Merhaba, KUK Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ördüğünüz çantalarınıza en sağlam çanta askısını nasıl yapabilirsiniz onu paylaşmak istiyorum. Benim bir süredir böyle bir parça var ördüğüm. Bunun üzerinden göstermek istiyorum. İlk sıra sadece sık iğne yapıyoruz. Ardından sık iğnenin üzerinden ilk sırayı sadece arka döngüden alarak sık iğne ile devam ediyoruz. Şöyle göstereyim, hemen bir zincir çekeceğim. Bakın üst sıradan arka döngüyü alarak ilk sıraya çıkıyoruz ve ardından şu an yaptığım işlemi uygulamaya devam ediyoruz. Arka döngüden giriyorum. Sadece sık iğnenin ipini değil, şöyle biraz netleştirip alt sıranın da ön döngüsüne denk gelen ipi birlikte alıyorum. Tığıma ipi doluyorum ve çıkartıp sık iğneyi oluşturuyorum. Arka döngüyü alıyorum. Alt sıranın ön döngüsünü alıyorum. Şöyle göstereceğim tekrar. Alt sıranın ön döngüsü üst sıranın arka döngüsü ile birlikte alıyorum. Ve sık iğne oluşturmaya devam ediyorum. Biraz parlaklık sorunum var kamera ile ilgili. Kusura bakmayın bunun için. Şimdi tekrar gösteriyorum. Örgünün içinden arka döngüye giriyorum. Bakın tekrar gösteriyorum. Arkada alt sıranın ön döngüsü boşta zaten. Onun da ön döngüsünü alıyorum. İlk sık iğnemizin üzerine sadece arka döngüye sık iğne yaptığımız için ön döngü boşta kalmış oluyor ve sürekli ikisini birlikte alarak devam ediyorum. Bu örgünün bakın üst sırada da arka döngüyü alacağım ve ön döngü boşta kalacak. Arka döngü ve alt sıranın ön döngüsü birlikte alıyorum ve bu şekilde sık iğne oluşturuyoruz. <clears throat> Şöyle daha net görünecek. Arka döngünün alt sıranın ön döngüsü ikisi birlikte. Yapmamız gereken sadece bu. Her sırada aynı işlemi yapıyor olacağız. En sona geldiğimizde yine aynı şekilde alıyoruz. Alt sırayla birlikte. Biraz zorlandım şu an. Tamam.
Evet, şimdi bir zincir çekip dönüyorum. Tekrar ilk sık iğneden itibaren bakın arka döngüyü aldığımız için ön döngü boşta kaldı alt sırada, görüyorsunuz. Şimdi bu sık iğnenin de yine aynı şekilde arka döngüsü üstten giriyorum, arka döngüyü alıyorum ve bununla beraber alt sıranın da ön döngüsünde boşta kalanı birlikte geçiriyorum tığıma, ipimi alıp sık iğneyi oluşturuyorum. Hepsi bu kadar. Başka hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. Sadece bu şekilde dilediğiniz kalınlıkta ve uzunlukta yapabilirsiniz. Sağlamlığı inanılmaz derecede garanti diyebilirim. Çok sağlam diktiğiniz koşulda örgü çantalarınızda kullanabilirsiniz. Bazen böyle sadece trabzandan yapılan askılar görüyorum çantalarda. Ben çok beğenmiyorum. Bu şekilde hem daha sağlam hem daha kaliteli hem de daha dolgun bir çanta askısı olmuş oluyor. Esneme payı da çok olmuyor bu şekilde yaptığınız zaman. Bakın görüntüsü çok güzel. Kalın aynı zamanda ve çok sağlam. Esnekliğe bakın, neredeyse yok gibi. Neredeyse hiç esnemiyor ve sapasağlam. Bunu hatırlamışsınızdır. Daha önce birit çalışmıştım ben bu parçayla. Evet. Bakın bu şekilde. Çok kolay. İlk sık iğnenin üzerine sürekli sık iğne dönüyorsunuz. Sadece döngü farkı var. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.